Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda Wİ-Fİ QR kodu paylaşarak diğer insanların, yani paylaşmak istediğimiz insanların bizim Wİ-Fİ bağlantısına nasıl gireceğini, QR koduyla nasıl gireceğini göstermek istiyorum bu videoda. Öncelikle Wİ-Fİ bağlantısını açmam gerekiyor. Şu şekilde ekranı kaydırdım ve Wİ-Fİ bağlantısına tıklıyorum şu şekilde. Tıkladıktan sonra hangi ağa giriş yapacaksam benim internetimin ismine şu şekilde tıkladığım zaman direkt QR kodu açılıyor. Eğer hangi QR kodu, hangi yani bizim bağlantımız varsa onun üstüne geldikten sonra bu şekilde QR kodunu taratarak artık diğer insanların bizim Wİ-Fİ bağlantımıza girmesini bu şekilde sağlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.